Arkadaşlar, bugün sizinle beraber çitos ve kek yiyeceğiz.
Bugün sizlerle
Siz ne yapmışsınız böyle?
Ev yaptık kendimize.
abur cubur topladık. Ama ben tek başıma yaptım.
Kim yaptı bunu?
Ablamlar girmiş odaya keyfine bakıyor. Ben burada iş çalışıyorum.
Aa, kek, çadır mı yaptınız?
Hı hı.
Ne yiyorsunuz siz öyle?
İyi. Ben sözümü bitirdim.
Tek tek çitos.
Kek ve çitos. Afiyet olsun. Benim Baran'ım ne yapıyor?
Ben çitosunu açtım.
Konuş anneye. Anne ne yapıyor?
Kendisini bana verdi.
Ha, Meryem sen ne yaptın oğlum?
Süt mısırlı.
Az mı yiyorsunuz?
Al ben bu senin.
Yiyin bakayım nasıl yiyorsunuz.
Ben şimdi çitozumu
Uy.
Bana.
açacağım.
Bu Baran'ın ama.
Açacak mı? Ama siz piknik yapıyorsunuz.
Ah, açtım.
Bunu da buraya koy.
Çok da güzel görünüyorlar hepsi.
Vallahi mı?
Oh.
Bana da verecek misiniz?
Alın.
Alır. Ah.
Baran bana da verecek misiniz? Yok yemeyeceğim, afiyet olsun. Şaka yaptım, yemeyeceğim, afiyet olsun. Afiyet olsun paşam, yemeyeceğim annem.
Video bittikten sonra yersin anne.
Ha?
Video bittikten sonra sana veririm.
Tamam. Güzel mi balkon?
Çok güzel.
Dışarıya çıkamıyoruz. Onun için böyle balkona. Çocuklar çadır kurmuş, çocuklar kendine bak ne güzel yapmışlar. Böyle oynayacaklar.
Kocaman yap.
Evet, böyle oynayacaklar kendine akşama kadar. Böyle aşağıda bakacaklar. Aşağıda da kimse yok. Koronadan dolayı kimse yok.
Sadece üç kişi var. Çünkü şu dükkanda iki kişi var.
Böyle balkonda zaman geçirmeye çalışıyorlar.
O dükkana da bir kişi gidiyor.
Açık havada daha güzel oluyor çocuklar. Size de tavsiye ediyoruz. Değil mi oğlum?
Hı hı.
Baran'ım? Baran.
Balkonunuz varsa, sizin de balkonunuz varsa siz de balkonda abur cuburlarınızı yiyin.
Sen ne yiyorsun annem? Çitos yiyorsun. Ne yapsınlar oğlum?
Onların da balkonu olursa onlar da balkonda abur cubur yesin.
Tamam. Onların da balkonu olursa balkonda abur cubur yesinler. Hadi ben kapatıyorum videoyu. Siz de keyfinize bakın, tamam?
Bye bye.
Bay bay.
Abone olmayı unutmayın.
Unutmayın.
Like like.
Like atmayı unutmayın.
Bye bye.
Baran ne yapsınlar anne?
Bay bay.
Bye bye.
Like like.
Baran söyle anne.
Like like.
Bye bye.
Bye bye.
Bye.
Hadi arkadaşlar görüşmek üzere.